Sıra tamam? La kanal, çıken niye navnana? Kim kanal niye navnana? Çi, eda mesela, Türkçe, Türkçe, Arapça, Niyoçan'a E da o Arapça, Sıra çıra fahim kedi te? Te tuşa, te zaza'yı, te zaza ol, baka te zaza kal ne kedi? Niyozo, Niyozo, Niyozo zaza, kanal yak? E çinikü, e kanal yazı, çinikü E su ordu, kama tefsiye ne

E ekilen niye ne ona? Yok tek tarafı niye ne Sadece kanal ne ona? Ekilen ne niye ne ona? fotoğraf niye ne ona? Ya fotoğrafı fotoğraf var Se se. Ay ya çiğne kanal. E o fotoğraf kanal ya. E fotoğraf kanalı tesis kim se? E niye ne ona? E la niye ne E sadece ona zoom o Te tadın kocaa? E mı te tadı ona? Ya davar tad harpiyet harpiyet tad harpiyet ha. E harpiyet ona niye ala? නේ පෙනඕෝනා කවන.